Anne balıklara gidiyoruz.
Hadi girin kızım. Burada karanlık.
Evet.
Heh. Aa, Simay.
Anne.
<laughs>
Anne o sivri çok iyi.
Kocaman değil mi?
Ne? Aa bu yastık. Şunlar ne ya? Uzun şeyler.
Sakal mı ki? <laughs>
O ne?
Gel Simay. Gel bakalım gel.
Sanki böyle yapmış. Bakın beyaz balık.
Bak bak ne yiyor? Ağzından bir şey çıkarıyor.
Ters yüzen balık. Su cepler dökülüyor. Aslı aslı şu an. Balığa bak. İsmi neymiş onun?
İsmi ne? Pirana.
Gel var mı? O ne? Ne balığı? Küçücük. Japon balığına benziyor.
Hı hı. Gel, gel. Gel bak bunlar minik balık. Gördün mü Simay?
Minik balıklar. Minik balık.
Evet.
Ne balık yapmış balık? O balık mı?
Çok güzel. Çiklitmiş bunlar.
Niye balık kazılmaz? Balık kazılmaz.
Hangisi?
Balık.
O kızım balık değil, deniz kabuğu.
Ha, bu da balığa benziyor.
Evet.
Baba bakar mısın şu balığa? Anne.
Annem.
Sivri balık.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Bak bak. Simay sen de gördün mü Simay? Gel.
Hani pirana insanları yiyor ya.
Hadi inin.
Kemirgen ya bak orada.
Hadi bakalım. Dikkatlice bir inin bakalım. <laughs> Ay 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 nasıl koşuyor? Oh! Aman Allah'ım ne yaptın sen?
Ben de yapayım mı?
Ay çok korktum düşecek diye. Yavaş in sen. <laughs> Allah'ım. Hayır hayır tamam gel.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Hadi bakalım. Ay. Simay sen de bak.
Deniz kaplumbağa. Deniz kaplumbağası.
Hı hı.
Baba.
Simay onların adı ne?
Baba.
Kaplumbağa.
Anne bunun ismi
Melek balık.
minik balık. Burada balık yok. Burada balık yok.
Balık. Koyma. Var mı?
Aha orada ya.
Aa, dragonmuş Miray.
Bu bunun yazısı Bunun ismini bilemeyeceğim.
Bunu evet ismini yazmamışlar.
Bunun ismini de bilemeyeceğiz.
<laughs>
Minicik balık.
Ne var?
Ne kadar?
Evet, küçük balıklar.
Oha, bu ne? Üzülmüş gibi.
<laughs> Evet anneciğim ama hepsi çok güzel.
Bu balık bıyık mı?
Bıyıklı balık. <laughs> Biz de akvaryum alalım mı Miray? Balık koyarız içine böyle çeşit çeşit. Anne Simay.
Ama sakalları var. Köpek balığı. Anne köpek balığı.
Evet annem onun gibi.
Köpek balığı değil mi? Bu neymiş?
Üzgün gibi duruyor değil mi?
Evet, böyle yapmış.
Nasıl? <laughs> Balık üzgün balık. Gel. Simay gel. Simay şuna bak gel. Bak. Bak. Uzat bakayım elini bir.
Anne burada daha güzeli var.
Ha bak burada bak. Gördün mü anneciğim? <laughs> Vuruyor musun balığa? Gel. Gel, neymiş bunlar? Zebra mı? Zebra balık. Miray sen benden iyi biliyorsun.
Anne.
Hı?
Aa, turuncu balık.
Bunlar Japon balığı.
Japon balığı.
Ay. Onlar da Japon. Simay gel. Gel kızım, ablanı takip et.
Anne değil mi?
Ay. Ay Simay. <laughs> Kızım kalk, niye sürünerek çıktın? Gel.
Çiftlik balığı, çiftlik.
Çiklit evet. <laughs> Gel. Tut anneciğim. Yürü sen de ablayla. Olsun anneciğim. Pirana kızım. Bunun adı pirana.
Beyaz balık.
Bu da gurami.
Gurami.
Aha. Gurami balık.
Tamam gel gel, bitti artık gel. Bak, bakmadın mı onlara?
Aa, Ömer gel, burada çok küçük balıklar var.
Gel şuraya bakalım, gelin bakalım. Simay gir anneciğim. Miray.
Nereye bakalım?
Hadi. Bak burada da küçük balıklar var. Aa, bitmiş kızlar. Hii, kapı kapalı mı? Nereden çıkacağız biz? <laughs> Gel. Gel kızım, çıkışı bulalım gel. Ay, beni niye bıraktınız orada? <laughs>